Herkese selam dostlarım. Yine mekanın sahibi her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte. Yanımızda Berk kardeşim var. Geldik. Video gırla eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çünkü Berk'imin M O O'su kalındır. Doğru muyum Berk'cim?
Doğrudur aga ama beni meyve atacak kesinlikle şimdi.
Ama sen hazırlık verirsen oynayacağız. Arkadaşlar bu arada videoya...
Oğlum ben veriyorum, sen vermiyorsun bir saattir. Bak ya.
Hayır oğlum, seninki hazır değil. yüz bin like bekliyoruz.
O
Berk yüz bin like için ee, şu anda hazırda. Değil mi kardeşim?
yüz bin, yüz bin.
Evet, yüz bin.
Olmaz. YouTube Türkiye rekoru bu kanalda kırılacak.
Ee, yani yüz bin, bin aboneli insanlar yüz bin like alırsa ben bu kanalı zaten kapatırım.
Bence de kapayalım abi. Maldivlere taşınırız o gelirle. <chuckles>
Agam, agam sakin ol sen yine de olsun. Orkun zaten her gün biliyorsun Miami'den selam veriyor bize. Tamam kanka, sen de kısa kalıyorsun, ben seni arada bir karıştırıyorum. Safa da kısa. Berkcan, Berkcan ama kanka arayı göreceksin orada be ya. Geldim bak, geldim. Bravo takım, bravo takım da yani dostum.
Direkt, direkt oynar.
X tuşu senin için ne iş ifade ediyor, ben onu merak ettim şu an.
Onur, Onur kardeşimiz.
Onur kardeş çözecek bizim işi.
Çok iyi paslar, helal bir de o araya. Aha.
Kanka daha ne yapayım ben size? Bekle bot. Aç ortanı şimdi bot. Helal bot.
Aha Selim atar onu.
Aklı seni var.
Ulan nereye vurdum be?
Ah. Ben bırakırım.
Lan ne de
Ben bu oyunu bırakırım kanka artık.
destekli kafa vuruşu yok ya. Şu çok kötü oluyor.
Ama takım harbiden sağlam geldi. Oğlum kıpkırmızı pinkle oyun oynuyorum şu an.
Hani aynı yere vurmayalım.
Ay.
Of hemen Selim'in kırmızı yiyecek mi ya?
Oğlum kırmızı yemeyeyim ya lütfen. Harbiden.
Bu adam da şov yapıyor ha Selim.
Şimdi bu adam beni sinirlendiriyor. Orkun'a bağlarım ben.
Kırmızı yedir.
Real ork off.
Of.
Yıkarım vallahi agam.
Agam sen kırmızı yiyeceksin ya. Az kaldı. Bu adam dalacağım, ben gireceğim şimdi.
Yıkarım adamı, geçerim.
Alacağım şimdi, bekle gel buraya.
Yok şimdi adamın adı Kamikaze kanka mesela, anladım. Ama şimdi sen böyle yaparsan alırım ben o topu dostum.
Koş lan!
Berk'im ama. Ne gerek var?
Aga Onur Kan koşuyor. Ne yapayım ki?
Ne gerek var?
E gösteriyor bir de önünü. Bak.
Ama ne gerek vardı? Oy bota bak, ne yapıyor bu bot? Sakin sakin Onurcum. Onur.
Onur, Onur'un sakin.
Harikasın. Berk'im.
Selim göster çık. Yok ya.
Ama Berk'im.
Abi adamlar gitmiyor ya.
Ben sana top almaktan artık yoruldum Berk'im. Dostum bak. Bir de bir şey demedik. İkide de bir şey demedim. Üçte yakarım kanka. Yakar geçerim.
Aha neyse almış aldık aldık.
Helal bot helal.
Aldık.
Bravo Berk, sakin. Ya Berk'im nerede pas istiyor?
Ya aga kim istedi o pası?
Aga ben istemediğim kesin.
Kırmızı çok kötü ya. dokuz numara bizim santraforda.
Berk'im senin istediğini de hepimiz biliyoruz. Sakin ol.
Ben istemedim oğlum.
Berk'im, Berk'im.
Lan istemedim.
Tamam agam, sıkıntı yok. Bravo takım, bravo.
Şimdi üstüne kırmızı çıkıyor bak. Kızıyor benim adam.
Oradan üç kişi nasıl onu kornere çıkarttınız, bravo. Vallahi tebrik konusu. Al. Of.
Yok ya yedirecekler golü.
Oğlum reis iyi vurdu.
Selim kesin ister kafa topunu. Hiç ya affetmez.
İstedim zaten de bana vuracak mı bakalım? Yok.
Yok santrafora vuruyor. Dal onu.
Onur'um sen de bir an önce delight game bro.
Selim hadi lan çık lan kaldır. Selim yukarıdayım Selim.
Verdim kanka.
Onur bana atar mı sence?
Onur, Onur, Berk, Berk.
Onur da bana saldı lan. Şimdi. Yok lan.
Aklı Selim.
Al.
Ay.
Ben mi açıyorum paneli? Yok ya. Aklı Selim açıyor. bir doksanlık adam.
Aklı Selim. Kornerler de çok iyi. Ah be.
Kaleci atmasa iyi.
Kanka dokunacaksınız ama ona yani. Ne yapayım ben?
Of. Fena pas attı.
Nice nice nice. Ah be.
Oo.
Kikso. Kikso. Baskı geldi Kikso'ya. Bravo takım.
Aha.
Hop bir.
Belliydi aga. Şu kırmızı çok hızlı. Ha, iki tane kırmızı var. Pembe.
Kırmızı çok mu hızlı?
Ha.
Bende hepsi beyaz gözüküyor moruk. Bir sıkıntı yoktur inşallah. <laughs>
Oh. Saçı lan saçı.
Ha, ne bileyim ben onu. Dayland'da bizim Berk'im.
Ya!
Berk'im ya. Vallahi şu pas isteme işinde var benim M O adamı.
Oğlum ben pas istemiyorum, istemiyorum.
Getirttin beni en kanada kadar.
<chuckles> Abi ya.
Aga. Aga yedik aga.
Stoperi.
Aga iki oldu aga.
Aha önünde kalmasın.
Bravo takım bravo. Ben istedim kanka. Umarım.
Sen dört numarayla on numara oynuyorsun galiba.
Lan bana şişir artık. Onur indiremiyor şu topları. Ben aldım ama onu. Aa. Bravo Berke. Bravo sana.
Yok ya. Hadi. Aa şimdi Selim'in kaybeder o topu.
Kaybeder mi? Vallahi kaybeder.
Belli ki belli olan bir şeydi o.
Vallahi kaybeder. Dribbling denedi. Cık, yemedi. Pardon beyler.
Oğlum o kafa topunu anca.
Benim hatam da bir kere de bizim hatamız olsun be kardeşler. Bravo Greg. Ama bravo sana Daylant'a.
Oo, oo. Ama daha kötüsünü oldu.
Ya kanka yuh be ya.
Önünde kaldı. Kanka bizim stoper sıkıntı.
Stoper bizim gitti mi gelmiyor, geldi mi gitmiyor. Kral
Bu kırmızı da hep atıyor be ya. Nasıl bir adam bu?
Kral saçları fena boyamış ya.
Abi sambasında yapar böyle.
Sambarino Chacharino diyor yani.
Selim de o topu alır.
Ama Berk'im pasa gelsen mi kanka?
Buradayım oğlum.
Verdik. Osman Kağan ne yapıyorsun ya?
Yok. Her taraftan isterler.
Sonunda Berk'im akıl ettin agam çıkmayı. Sana attım normalde. Evet evet. Tam bir oyun kurucu tam.
Aa yeter ya.
Tam bir Jorginho.
Tamam.
Bacaksız Jorginho ama.
Oğlum ne yapayım ne yapayım geçmiyor.
Kanka bu adamların da ama biraz balı var gibime geldi benim.
Adamlar fener.
Ya Berk sal sen oyunu kanka.
Abi. Abi. Lan benim adam ne ayaksız. Aha adam da fena dönüyor. Aha yedik golü.
Oha.
Al onu be. Al onu be. Bir kez de bizim botlar alsın. Selim al o kafa topunu. Hayır. <chuckles>
Selim'in alıyor da. Ne yapsın?
Alıyor ama adam atıyor.
Oha.
Bizim stoper de of of kaleci zaten.
Kale yuh be ya.
Kanka bu takımla olmaz. Biz direkt maçtan çekilip üç sıfır hükmen kaybetsek mi acaba?
Bence bu videoyu da çekmeyelim ya.
Yok oğlum, kaybetmekte sıkıntı yok. Kaybedebiliriz yani.
Neyse sen şov yap aga bence. Freestyle'a dön. Az sonra kaybedeceğiz.
Ama Berk'in pasa gelecek mi kanka?
Aga adam tutuyor beni baksana.
Gönder beni ama dostum.
Selim'im şimdi o topu kaybeder.
Selim'in ne yapsın oğlum?
Selim'in Anadolu sağa çeker kaybeder.
Selim'in analo ortaya da çeker.
Aha aha.
Berk'im onu alamaz. Berk, Berk.
Hadi lan bir daha bir daha bir daha. Lan boşum lan.
Osman, Osman. Ya Berk, Berk Atan.
İyi de
Baker, Baker. Şu top şişirsin artık bana şu kaleci be.
Selim iste. Sana mı şişirdi?
Şişirdi kanka, indirdim ben de.
Sen indiriyorsun da adamı indiriyorsun agam.
Oo. Kanka destek nerede?
Öyle bir problem var.
Bravo stoper, alkışlayın.
<laughs>
İlk topu kesti hayatı boyunca. İlk defa topunu kesti.
Selim'im yukarı çıktı kafa topu al ya.
Kanka al sana kafa topu.
Yok. Selim iste yine. Ama bu sefer bana atarsın umarım.
Ben atayım sana kanka da. Keşke kaleci bana atsa. Bizim adam offside'de kafa topuna çıkıyor. Ben anlamadım bu sporu.
<laughs> Alır onu Selim'im ya.
Selim'in gitti markete. Bravo. Berk'im.
Aha Selim. Yürü yürü yürü.
Lan bana mı verdin?
Evet. O, yok.
Ah be oğlum. Sen de pas istiyordun değil mi?
Ver kaç ya.
S'ye bastı yanlışlıkla pas isterken. Ben her şeyin farkındayım.
Merhaba.
Hayır.
Alo.
Ya Selim'im isteme artık pas.
Agam ama pas at artık. Ah!
Aa!
Onur.
Onur.
Onur. Bravo Onur. Onur bazen agam alkışlanmayı hak eder.
Görüyorsun mu aga ikinci yarı?
Döndük döndük döndük. Dön topa dön topa, al topu dön geri. Bu maç ben sana söyleyeyim üç üç biter bu gazla.
Selim onu indirir.
Berk'im sakin. Heh. Helal. Gel şimdi.
Daha ne alayım? Agam.
Berk'im ama koşsana agam şuta sen.
Aga at. Yok vuracak Selim ya illa.
Yok alsam ayağıma vuracağım. Aldık bu arada, gel.
Ben basacağım şimdi de. Adam gitse bir basacağım.
Ah be ah be. Gel oraya.
Of. Oo, oo, oo.
Ay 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 ay.
Bir pasta bizim stoper alır ya herhalde.
Aynen aldı bak. Bizde şu an.
Al kafa topu iste.
İstedim kanka çoğu. Sana indiriyorum.
Yukarı arkadayım.
İndirse bir de. bir doksan var ama agam kafa vuruşları eksi.
<laughs>
Sakin. Bravo. Onur. Onur.
Bir daha bana atsa var ya şimdi on numara olacak ama Onur'um gol atacak.
Ah be Onur. Ah Onur. Onur. Helal ah. Gelmedi ya. Onur ilk defa çarpı tuşunu kullandı. İşe yaramadı.
Sakin Onur.
Oo yandık.
Aa, bizim stoper oyundan çıkmış, alt F dört çekmiş kral.
Öyle mi?
Agam olması gereken de oydu zaten.
Bizim kaleci de ama hepsini yiyecek utanmasa.
Kaleci kötü ya biraz. Bir tık ama çok da değil agam.
Bir tık mı?
Bir tık bir tık bir tık olsun.
<clears throat>
Hoppala.
Oo.
Bunu da herkes tutamaz ha. Geldim vurmaya agam, artık sinirlendirdiler beni.
Vur hadi. Agam sen ama vur artık be.
Agam kafa bizde yok ya, kafa topu.
Senin oğlun nasıl kafa vuramıyor?
Anlasam. Bak kaleci anladı, bana atmıyor artık.
Ha, zıplama yok herhalde senin ya.
Zıplama eksi ya. Kesin. Ay. Şöyle bir M O O'muz olmadı ya. Kendimden bahsediyorum agam.
Hadi. Lan oğlum şov yapma be.
Lan ne şovu oğlum, pas attım ya. Onur.
Hadi lan arayı kaç.
Bravo Berk, Berk, Berk.
Selim'e at onu. Ah be Selim koşacak da topu alacak da.
Ah. Çok ağır, çok ağır, çok ağır. Adam biraz ağır kalıyor agam.
Oo. Agam biraz kalmıyor. Sen onu indir hafiften kilosu.
Kaan'ı Kaan'ı. Johnny Donny hiç yorulmamış ya kral. Şey.
Oğlum.
Ah be.
Aha.
Oy.
Abi ne pas attılar be.
Bravo lan defans.
Sen mi çıkarıyorsun kaleyi?
Ben çıkartıyorum tabii. Kim çıkartacak? Berk'in pasa geleceğim mi agam?
Agam sen gitme o adamla fazla. Oğlum görmüyorlar mı kaç kişi var? Bak <laughs> elli kişi beni. Ha.
Oğlum duvar yapalım diye.
Yine aldık topu neyse.
Haydi.
Kaç Selim?
Çarpıyla kanka. Şimdi. Ama kanka hadi. Berk. Oğlum oyuna dönsene.
Dur oğlum dur ya, kol çıktı.
Ya ben şimdi sana ne yapayım?
Dur oğlum adam gitti benim.
Ben şimdi sana ne yapayım? Kanka klavyeden devam. Berk al onu.
<laughs> Oğlum adam koşmuyor.
Kanka koşar koşar. <laughs> Sıkıntı yok.
Adam koşmuyor, koşmuyor. Al diyor ya. Adam gitmiyor.
Berk'im al şunu Berk.
Oğlum nasıl? <laughs>
<laughs> Kafa topuna yine A S geldi.
Adam gitmiyor diyorum sana. Yoruldu harbiden.
Ya.
Ya abi bu adam da ben çıkacağım en sonunda kafa almaya. Bekle. Bekle. Gel gelsin de vursun hadi.
Haydi haydi.
Hadi bakalım. Bak al.
Aha.
Al sana attım ama nerede koşacak?
Zınk.
Aha.
Bir daha. Zınk.
Direkt adam.
Adamı aldım ya, adamı aldım eve götürdüm.
<laughs>
Kaptanınız S Y oğlum.
Bizim Selim'e vermişler kaptanlığı ya. Allah'ım ya takım ondan yeniliyor.
Salak. Ne sanıyorsun sen beni?
Selim al onu.
Selim'in bıraktı gene topları. <laughs> Şişir bana şu topu be kale lütfen be. Bunların indireceği yok. Onur indir bakalım abicim. Ya Onur.
Abi Onur istemesin şu topu. Bizim sesimizi duymuyor mu Onur?
Onur duymuyor, konuşmuyor bir de. Beni sinirlendirmeye yer arıyor herhalde Onur'um.
Bravo Beko. Hadi ama artık Beko. Beko, Beko, Beko. Adam hayatının en kolay çalımını bize attı ya.
Oğlum adam yok, alacağım ben bunu.
Bravo Berko. Ama dostum. Evet Berko, Berko.
Abi adam gitmiyor, ne yapayım? Atamıyor.
Aynen kanka, aynen.
Bırak.
Gel şimdi. Bravo Berko.
Oğlum benim adam baya kötü oldu lan. Bak attı. Hava topu atıyor oradan ya.
Oğlum adamı üç kişi eksilttim.
Yo, atmaz bak. Koştum atmadı ya.
Al şunu, tamam, sakin ol. Bekle beni, bekle beni, bekle.
Gel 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 gel. Bir daha lan aşağı oğlum, boşsun lan.
Çuk. Aa! Aga istatistik köpeği olduk ya.
Ya başlatma istatistiğini. At.
Hadi Seedorf.
Yok. Plase vuracak abi, belli yani. Geri.
Seedorf pas atmıyor ki.
Böyle adamlar geliyor sonra küfür ediyor.
Haklı bu isyan bu arada, şakasız. Berko, Berko.
Başlatma Berkon'a al. Al.
Berko. Güzel şut, güzel şut olsun.
Güzel deneme verdi zaten puan.
Aga bir daha deneme ama. <laughs>
İyi vurduk, iyi ya. Bu gol kokusu demek. Bu vuruşta.
Gol kokusu. Momentum bizde aslında ama iş yapmıyor aga.
Biraz
Momentum da bazen iş yapmaz.
alır onu Selim. Alır onu. Bas.
Selim'in adamı gene doğradı orada.
İyi abi, gol verdi daha.
Şut çektikten sonra oğlum ben de işimi biliyorum, sen rahat ol bakalım. Bravo lan sana. Ama kanka artık al.
Gel.
Aha.
Aa yıktım adamı. Lan oğlum. Selim koş. Onur at, Onur'a. Oğlum bana attı da.
Beko sakin. Beko. Beko. Hadi Onur.
As, hadi.
Onur.
Onur at da asist yapsın ha.
Onur.
Hadi dönüyor. Hadi.
Son üç dakika. Haydi takım haydi.
Selim direkt ileriye. Da, koş.
Onur Kağan kendi kendini yumrukladı aynaya karşı. Sıkıntı yok. Hadi bakalım o zaman.
Hadi hadi. Yine sekiz numara asisti yaptı ya. Yürü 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 yürü.
Kanka orada yalnız sana asist yaptıran I am yani.
Asist to asist to. Aa benim adam yine gitti.
Asist to asist to.
Dur bakalım. Benim adam
Berkim arada bir duruyor. Sahanın ortasında geçiyor, kalıyor orada.
Oğlum adam gitmiyor. Koşmuyor. Ne yapayım?
Haydi son pozisyon bek.
Dinlendiriyorum.
Of be kanka.
Ben koşarım oraya alırım o topu.
Kanka şu top bana şişirirse Onur, Onur sal lan.
Şişir al topu. Ben geldim.
Onur sal şu topu.
Ben zaten.
O, vallahi galiba yok. Onur, Onur. Helal Onur.
Onur neyse hadi hadi hadi.
Gel Seedorf.
Ya oğlum hareket yapıyor ya.
Hadi Berk. Hadi Berk. Gol!
Gol! Hadi. Vur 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 vur.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Atmaca attı golünü.
Hadi.
Atmaca.
<laughs> Wow.
Bir gol bir asist oynadı Atmaca.
Yes. Yes be. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.